Arabistan'dan da böyle girer. Alacağını alır, gerisine karışmaz. Onun için Rus Türkiye'ye girer, Amerikan Şam'a girer. Çünkü Amerikan müsaade vermeyecek daha aşağı inmesine, çünkü işini bitirir artık. Bütün petrol şeyleri eline geçmesi hiçtir. Çünkü şeyde Irak'ta onlar düşmanı. Binaenaleyh Amerikan her cihetinden kara harekatını şeyden başlatacak. Irak'tan. Türk'ün orduları da yukarıdaki o Rus'la beraber aşağıdaki Şam'la beraber olacaktır. Onun için Rus'un Türkiye'ye girmesi umumi harbi çıkarır dedi Şeyh Efendi Hazretleri. Muhittin Arabi Hazretleri istihracı bu. Çünkü tehlikeli bir günlerdir şimdi. Öyle olduğunda ki ordu aciz kalır, ikiye bölünür. Buradaki ordu NATO'nun emrine girecek. NATO dediğinde Amerika buraya kuvvet endirecek, açacak iki tarafı. Bitirecek buranın işini kesin kes. Yani burada harp olmaya imkan bırakmayacak. Çünkü ikmal alamaz Türk. Buradaki ordu hareket eder. Elindekini attıktan sonra gerisini getirmez. Çünkü donanma tutar artık. Denizi tutar. Öyleyse bu buradaki efendim Amerika'nın kontrolü Şam'da, Irak'ta, İran, efendim Suriye, Lübnan, hep Arabistan, hepsi Amerika'nın kontrolünde durur. Ötekiler yukarıda birbirlerine haşırneşir olurken Alaman bir taraftan hücum edecek, İslamları bitirmek için, Japon'da Rus'u Asya'dan sürmek için yürüyecek, Kızılca kıyameti koparırlar. Bu atom bombaları bilmem neler kontrolden çıkmadan istediklerini yapacaklar. Bu arada bir sayha çıkar, bir tekbir alır. O tekbir ile bütün bunların ateşli silahı dediği, yani kompütörlerin durması manasına hepsi durur. Ondan sonra iş görür, bize taraftır. Her hareket bize taraftır. Buraya doğru Şam'a yol açtığında oraya gideceğiz.
Harba gidince bayrak asarlardı buradan. Deimos'un orta camisini öyle yaptılar. Bayrak asardı ve millet toplanır giderlerdi. Gene öyledir.
Vallahi ne çıkartıyorlar bunlar?
İngiltere'de bu kompüterler üzerine ve ne derler o atılan şeylere ne derler İngilizce?
Satellite.
Ha?
Satellite.
Yok. O bilmem ne.
Mesai.
He?
Mesai.
Mesela.
Misayı, ha, misayı. Evet.
Yani üzerine çip mi derler ona?
Evet, mikroçip.
He?
Mikroçip.
Microchip. Hangisinin faal olduğu belli değildir dedi. Yani hesaba gelmez. Bu masa yollardan varmış. Denizlerde, karalarda, her tarafta. Bilmiyoruz diyor hangisidir işleten çalıştıracak, şeyi ateşleyecek. Bilsen bastırırsın diyor. Üstünde çok yerinde varmış o şeyler. Çip mi?
Evet.
He, microchipler. Onun için kontrolden çıkacağı muhakkaktır diyor. Kontrolü alabilmek imkanı yok diyor şimdi. Tek olsa belki onu durdurtmaya bir yol bulur. Lakin hangisinden ateşlenecek farkında değil. O kadar varmış şuraya içinde dışında, üstünde başında şeyleri. Ve onun içindir ki insan <clears throat> hiçbir devlet aklı başında olduğu müddetçe atom harbine girmeye kendini zorlamaz. Tehdit eder, korkutur, ürkütür ama ona basmaya cesaret etmez. Çünkü bunun basmasıyla beraber o tarafın haberi olup o da karşılıklı. Karşılığını verecek yani. Düşmesini beklemeyin. Çünkü kimse cesaret etmez ona. Lakin bu şimdi kontrol, o zaman kontrolündeyken kimse basmaz, cesaret etmez ona. Kontrolden çıkınca kim kime tutsun. Onun için 7'den bir kişi kalacak derdi Şeyh Efendi.
Evet.
7'den bir kişi. Hakikaten.
Evet.
Yani mahdut sayıda değil, bütünüyle patlayacak bunların hepsi. Nereye tayin olunduysa hedef oraya düşecektir.
Cehennem gibi olur dünya.
80 kere dünyayı 80 kere patlatacak miktarda silah var efendim bunlarda.
Allah ekber. Nükleer bunlar.
Nükleer silah.
Nükleer ki hepsi şeylidir.
Ama bizim Türk'ün elinde yoktur ya, değil mi? Bizim.
Elhamdülillah bizde yok.
Yani
Kılar. Tedbir yok şimdi. Bitti. Dedik ya sistem tıkandı. Çareleri yok. Cenab-ı Hakk'ın emrine dönmeseler çare yok. Onun için oraya kaçıyor, buraya kaçıyor. Biraz daha cinnet geçirecek, ölecek, deli olacak onlar. Çıldıracaklar. Paşalara daha sıra gelmedi. Ordunun hareketine emir geldiğinde bak göreyim paşaları bakalım. Konseyinde konuşması, oturması başka, fiyakayla gün başladığı vakitinde paşalık o zaman belli olacak.
Çok olan.
Allah'a sığınıyorum. Yani günler yakındır. Hazretin çıkmasına ve tecelli geçen cuma akşam namazından böyle 8'dir. Bu akşam 8'dir. Tecelli değişti. Zaten bir haftadır da otop atıyorlar oraya şeyler ya. Operasyon yapıyor Amerikan.
Tam bir hafta oldu.
Bir haftadır akşam namazından itibaren dedi Hazret tecelli değiştiğine dair talimat aldı bütün evliyalar.
24'ünden buluyor.
Bu akşam gibi, geçen haftanın bu akşam gibi, akşam namazında döndü. Hepsini kapattı. Sırp da kapalı, Rus da kapalı. Sırp da ne halt edeceğini bilemiyor. Şaşırttı o da. Rus'tan imdat bekler. Rus, paçam tutulmuştur, ben de kurtulamıyorum diyor. Çünkü muharebe paranın üzerine şimdi. Parası harp olmaz ki.
1 milyon dolar.
Yok. Onun için Amerikan üstün. Silah atmakla bitmez iş. Parayla görür her şey. Onun için şimdiki talimat odur. Rus da şaşırttı. Amerikan oradaki insanları kayırmak bahanesiyle kalktı. Efendim, lakin birbirine zıt olan kimseler de var Amerikan içerisinde. Kimisi ister, kimisi istemez. Pentagon denilen merkez var onların. Efendim, Lakin söz birliği edemiyor. Kimisi diyor hava harekatı kafidir, ileri gitmeyelim. Kimisi diyor ki karadan da patlatalım, başlayalım. Kimileri diyor ki bekleyelim, iş nereye varacak? Bu mülteciler çıkıp gittikten sonra ne yapacak bu? Ruslar ne yapıyor? Yani hepsi bir şey düşünüyor. En hafifinden bundan nasıl sıyrılabilir? Çok tehlikelidir çünkü. Vaziyet haddinden fazla tehlikelidir. Lakin maşallah bizim milletten daha geniş millet yok. Bizim hükümetlerden daha rahat hükümetler yok dünyada. Kimisi eski hikaye okur, kimisi tayyareyle dolaşır gider, kimisi olmadık şeyin arkasında koşturur. Halbuki bugünkü tehlike, dünya tarihinde olmayan tehlike var şimdi. Çünkü küfür yıkacak. Ulaşan hükümet bir yol açtırırken buldozer getirir, dağları yırtar, parçalar kayaları, ilk tesviyesini yolun kaba taslak açılışı o kaba ağır makinalarındır. Ondan sonra Amerikan asfaltını dökmeye tesviyesi ondan sonra gelir. Onun gibi şimdi Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce bu yolun yırtılıp açılmasıdır. Yani kafir kafiri kıracaktır. Allah'ın hikmeti onlar birbirlerine kıyam ediyorlar. Dünya hakimiyeti için. Onlar iyice kırılıp bittikten sonra o Amerikan asfaltını döşemek üzere İslam şeriatını döşemeye Mehdi o zaman gelecek. Kenar kıyıdakileri yıkar, keser, atar, yolun tesviyesini yapar. Onun için vakit kalmadı. Vakit şimdi tam kemalindedir. Evinde duran selamettir. Secdesi olan selamettir. Zulme niyeti olmayan selamettir.
Kötü niyeti olan tehlikededir. Kötü fiili olan tehlikededir. Evet. Şeriat istemeyen tehlikededir. İslam'ı istemeyen tehlikededir. Namaz kılmayan tehlikededir. Oruç tutmayan tehlikededir. İslam'ın şartlarını yerine getirmeyen tehlikededir. Bu aşikar. Onun dışında dünyanın orduları o kimseleri kurtaramaz. Hiç. Bastıracak. Ve minallahı tevfik bi hürmetil Fatiha. Da bekler şeyde Kıtta gitmek isterim. Şam'a. Şam'da tabii Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıktığında orada beyat olacaktır. Dünyanın üstünde bu hareket başladığında da emn-i aman oradadır. Ne gibi bir yolla biz buradan efendim Trablus'a çıkmaya veya Tartus denilen yer var. Oraya çıkmaya veyahut Beyrut'a çıkmaya kısa mesafede vasıtalar da tedarik yer var şimdi. Orada efendim Lübnan'da belki 1000 aile barındıracak açık yer mesafe var. Şeyde Trablus'un üst tarafında güzel yerler oraları. Tabii orada şimdi bu teknoloji durduğu takdirde her şey eski tabiatına dönecektir. Yani insan gücünün efendim tekrar hizmete gireceği devre gelecektir. Bu fetret devresidir. O kısa bir zaman olur. Harpler darpler bittikten sonra başka menba açacaktır. İslam'a tekbir ile beraber İslam'a efendim Kudretullah'tan bir kuvvet açlanacak ki teknoloji efendim ışık süratinin yanında eşeğe binen adamın süratı nedir? Her sahada o kuvveti kullanmaya izin verilecek. Mehdi Aleyhisselam tekbiri aldığında. Ağır ağır efendim buradan oraya kısa mesafedir.
Vaziyet Muharrem'in içerisinde daha ziyade aydınlığa kavuşur. Bu Muharrem. Ona bakıyorum. Ağırlık bir tarafa fazlalaşacak. O vakitte belli olur hangi taraf ağırlaşıyor. Çünkü Lübnan'da ecnebilere kalmaya kolaylık çok var. Kim gelirse barınabilir. 3 ay, 6 ay. Şam'da biraz sıkı tutuyor onlar. Lakin Şam da değişecek. Şam değiştiği vakitte izin veririm oraya gelmeye. O zaman Türkiye çok değişecek. Türkiye'de Müslümanlara bu şimdiki rahatlık yok. Yok, şimdi Müslümanlar çok rahat. Oraya buraya dokunduğuna bakma. Müslümanlar çok rahattır. Cenub hududu açılacak, millet Anadolu'nun cenubuna ve Şam'a doğru akacaklardır. Ta ki bu Amuk Ovası'ndaki muharebe neticeye varıp Rus yıkılıncaya kadar, Sırplar bitinceye kadar o bir sıkıntı devresi olur Müslümanlara Türkiye'de. Onlar 3 ay sonra yıkılıp gittiğinde Türk açıktır. İstediği herkes yerine döner.
Sıkı günler var demek.
Evet.
Sıkı günler var demek.
Var 3 ay. 3 ay dediğin sıkı gündür. Onun arkasında artık tekbiri aldı mı biter. İşte 2000 tarihinde ümit ederiz ki artık o İslam'ın kuvveti tekbirin kuvvetidir. Bu teknoloji dediğin 10 para etmeyecek, sıfırlanacak. Kendilerin zamanında sıfırlanacak da onun arasında 3 ay kadar bir zaman olur. Gene insan bedeni kuvvetini kullanmaya mecburdur. Lakin ondan sonra Hazreti Mehdi tekbir aldığında manevi güç verilecek. En azından insan gözünün baktığı yere mümin yetişir. Ne araba ister, ne tayyare ister. Hormonlu gıda var, ne hormonlu hayvan var. Her şey tabiatına döndürülecek. Şart o. Namazı kıl, imana, İslam'a dikkat et, haramı ağzına koyma, işin tamam. Ondan ötesini çuvallayacak. Acaba hiç sorma gitsin. Bir tünele giriyor dedi Şeyh Efendi Hazretleri bana. Dünya ağır ağır tünele yaklaşıyor. Karanlık bir tüneldir.
Lakin tünelin öteki başında başka dünya var. Bu girişteki dünya başkadır. Bu dünya şeytanın dünyasıdır. Tüneli geçtikten sonra Allah Celle ve Ala'ya ait olan, o kimselere ait olan dünyadır o. Bu şeytanın dünyasına bağlı olanlar tünelin içerisinde kalacaklar, geçemeyecekler. Çünkü onların istediği hayat o tarafta yok. Madem istemiyorlar, buradan onlar kalacak. Geçecek olanlar ancak şeriatı isteyenler geçecek. Onun dışında olanlar geçemez. Hepsi burada işleri biter. İşte o tünele yaklaşıyor dedi Şeyh Efendi Hazretleri bana. Ağır ağır dünya yaklaşmaktadır. Giriyor diyor içeriye. Dönüşü olmayan giriştir o. Dur edelim çıkalım diyor. Yok. Hepsi. Tünele girince pencereleri kapatırlar ya. Cebri kapatıyor. Efendim, o tarafı istemeyenler burada dışarıda kalır. Atılır. O tarafa, o dünyaya ait olan insanlar o tarafa geçecek. Şimdi hiç korkma. Şeriatı istemeyenler oraya gitmez. Ne işiniz var diyecek orada. Allah'ı istemeyenlerin işi yok orada. Şeytanı isteyenler burada kalır bu tarafta. Endirirler bırakırlar. Atarlar bırakırlar. Allah'ı isteyenler o tarafa. O tarafa geçenlerden olalım inşallah.
İnşallah.
Korkma canım, mühürlü. Mühürlüdür işimiz. Fatiha. Bizim tembihatımız bütün ihvanlarımıza İstanbul'da, Anadolu'da kadınlar işi olmadıkça, zaruret olmadıkça sokağa çıkma yok.
Almanya'da da.
Hı?
Almanya'dakiler de.
Almanya, Türkiye'ye söylüyorum şimdi. Tehlike vardır. Onun için bu sözü itibara alsınlar.
Sokağa çıkmasınlar. Çıkacaklarsa tenha yollardan geçsinler ve ders meclisleri olsun, mevlidleri olsun, kendi mıntakalarında yapsınlar, uzak mesafelere gitmesinler. Kendi meydanlarında, kendilerine yakın olan yerlerde zikir, hatim, Kur'an-ı Kerim, Mevlid-i Şerif kıraatı kendi mıntakalarında yapsınlar. Bir semtten bir semte gitmeye gerek yok. Ondan sonra meclisleri uzatmasınlar. Nihayet bir saat. Bir saatten sonra herkes evine. Bilhassa akşam namazını muhakkak evlerinde şey etsinler, kılsınlar. Akşam namazı sokakta kadın bulunmayacaktır. Hiçbir gerekçe gerekmez orada şunudur bunudur. Hayır. Akşam namazından sonra sokakta bizim ihvanımız görülmeyecektir. Ve hemen hizmetlerini bitirip evlerine dönsünler. Kadınların ibadethaneleri şimdi evlerinde olacaktır. Kendilerini gözetsinler. Çalışmaya mecbur olmayan kadın vazife görmesin. Ne vakittir o?
Perşembe geceleri. Perşembe gününün gecesi, yani cuma akşamları Adatepe'de kadınlı erkekli mecliste zikir yapılıyor biliyorsun.
O civarda olanlar gelir. Erkeklerle beraber gelenlere bir şey yok. Erkekli olmayanlar erkeğin yani kocasının izni olmadan gelmesinler. Kocası beraberse zarar yok. Bir kadın erkekli olan grupla beraber gelirse zararı yok. Erkeksiz kadın sokağa çıkmasın. Gece. Bir korku olursa evlerinin kapılarını kapatsınlar. Besmeleyle Ayet-ül Kürsü okusunlar. Abdest alıp küçük büyük evde otursunlar. Onlar bir kirlenmez. İrade var orada. İrade ile o tekbire ait olan kuvveti iradesiyle hangi maksada döndürdüyse o maksat hasıl olur. Bütün dünyada ateşli silahlar duracak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Hepsi kesilecek.
O bildiğimiz hastalıklar falan da mı bitecek?
Hastalık hastalık ne?
Yani o zaman insan, kanserler, ülserler.
Hepsini kaldırıyor. Yenilik, din yenilendiği vakit ne varsa yeryüzünde hepsi yenilenecek.
Allahu Ekber.
Hep köhnemiş olanlar hepsini atacak. Yepyeni bir hayat o. Kudretullah'a bu dayanmaz şimdi bu şeyle. O şeyi sen kestin bre edepsiz.
Her şey yenilenecek. Her şey yenilenecek.
Her şey yenilecek. İnsanlı vücutlar da yenilenecek.
Evet.
Gençleşecek. Renewment. Yenilenmek manası. Tecdid. Din tecdid oldu. Bütün her şey yeryüzünde her şey eski, bu zibil atılacak.
Evet.
Bu küfre ait olan ne varsa hepsi atılacak.
Daha çok ruhani bir vücuta mı sahip olacağız yoksa fiziksel olarak etten kemikten
Melaike olacak değil. Otur burada da ruhaniyeti ağırlıkta.
ağırlaşacak?
Ağırlıktadır. Şimdi cismaniyet madde eziyor şimdi milleti.
Evet.
Maddeyi maddeyle yüklenmek istiyor. Şimdi o tayyarenin gücü manevi güç değildir.
Onun da sınırı var.
Madde gücü olduğundan ne kadar zorlanıyor o tayyare, o kalkıp yürüsün.
Hepsinin bir marjı var yani son sınırı var. Onun ötesine gidemiyor.
Gidemez. Şimdi buradan şeye ait.
Gözümüzün gördüğü yere kadar basma olayı çok şimdi hafsalamızın almadığı bir şey.
Kuru ekmeği ver gönder şeye, atın içine. Atın içine. Hepsini değil. Her şey o zaman hareket ettirici engine maneviyat.
Evet. Hmm.
Şimdi maddedir, o vakit maneviyat.
Hayır. Tamam.
Değişecek olan odur.